Merhaba, hastamız 31 yaşında erkek hasta. Her iki bacağında ileri derecede varisleri var ve bu varislere sebep olan her iki bacağındaki ana toplar damarda aşırı derecede genişleme ki bu genişleme 9 milimetrenin üzerinde. Bunun yanı sıra bu toplar damarlarda 4. derecenin üzerinde kaçak ve 4 saniyenin üzerinde kaçak mevcut. Daha önceki birkaç hafta önce hastanın sağ bacağında zamk ile yapıştırma işlemi yaptık. Şimdi aynı işlemi hastanın sol bacağına uygulayacağız. Sağ bacağında ek olarak bizim perforan ven dediğimiz derin toplar damarla yüzeyel toplar damar sistemi arasındaki bağlantıyı sağlayan damarda da bir kaçak vardı. Ana toplar damardaki kaçağa müdahaleyle birlikte biz perforan vene de köpük tedavisiyle yapıştırma işlemi uyguladık. Ultrasonografi eşliğinde hastanın sol bacağındaki ana toplar damara girişim yapacağız. Öncelikle buradaki temel işlem hastanın sol bacağındaki ana toplar damara kateter yerleştirip bu kateter içerisinden zamk göndererek yapışma sağlamaktır. Bu amaçla ilk önce ultrasonografi eşliğinde hastanın bacağına iğne ile girilir ve iğne içerisinden çok ince bir kılavuz tel gönderilir. Zamk kateterini çıkartıp kılavuz tel üzerinden kılavuz kateterimizi gönderiyoruz. Daha sonra kılavuz telimizi geri alıyoruz ve ultrasonografi ile kılavuz kateterin ana toplar damar içerisinde bulunduğu seviyeyi kontrol ediyoruz. Kılavuz kateter içerisinden asıl zamk uygulayacağımız kateteri gönderiyoruz ve zamk kateterinin seviyesini tekrar ultrasonografi ile kontrol ediyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem zamk dolu enjektörü kateter ucuna yerleştiriyoruz. Öncesinde tekrar zamk kateterini temizliyoruz. Zamk uygulaması işlemi bitti ve bundan sonra etkin yapışmanın sağlanması için birkaç dakika süreyle bütün damar trasesi boyunca bacağa bası uyguluyoruz. Yapıştırma ve takiben bası işlemimiz de sona erdi ve işlemden hemen sonra yapıştırma işleminin ultrasonografi ile kontrol ediyoruz. Evet ve etkin yapışmanın sağlandığını ultrasonografi ekranında görüp teyit ediyoruz.